Eren Can. Sayın Cem Uzan iktidara gelirse Bayraktar projelerini destekleyecek mi? Bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Ne projesi?
Bayraktar projeleri, SİHA'larımız, İHA'larımız.
Ah, şimdi maliyeti ne? Bilen var mı? Propaganda makinesi olarak baktığımızda İHA'lar ve SİHA'ların iyi sonuç aldığı söyleniyor. Değişik ülkelere satıldığı söyleniyor.
Evet.
Bir zekicene yapılmış bir montaj projesi.
Söylenmiyor öyle zaten.
Montaj montajdır.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Sonuca bakmak lazım. Ben maliyetine bakıyorum.
Üretim maliyeti beş buçuk milyon dolar.
Bilmiyorum, ben rakamları görmeden bir şey söylemek istemiyorum bu konuda.
Anladım, anladım.
Ya bu işe montaj demek bir insanın ne kadar vizyonsuz olduğunu gösteriyor. Montaj değil ki, adam yazılımını yapıyor. İstersen gitsin başkası yapsın. Eğer bu kadar kolaysa niye o zaman adamlar gelip Türkiye'den alıyor? Montaj ne alakası var kardeşim, montajmış şudur budur. Boş bir boş bir kelime.
Ne için? Kon- Ben kaçırdım abi. Twitter'a bakıyordum ya.
İHA Bay, Baykar SİHA'larına söylüyor. Montaj ürünü diyor. Montajmış.
Ya oğlum ben bu bu eleştiri şey absürt. Geçen bir Celal hocam biri kızmıştı.
Saçma ya.
Celal hocam kızdı yoksa şey mi? Ee, neydi adı?
Ben C- Ben Celal Şengör'e sormuştum bu soruyu.
İlber hocam. Biri kızmıştı buna.
Dedim ki siz ne düşünüyorsunuz dedim ee, İHA SİHA konusunda. Dedi ki mükemmel dedi. Çok iyi dedi. Mükemmel bir iş dedi. Ee, Türkiye'de de yazılımını üretiyor. Yazılımı önemli kardeşim, yazılı.
Benim aynen kesinlikle ben yabancı kaynakları takip ediyorum.
İlber, İlber Hoca da demiş olabilir.
Yani Alman kaynaklarını falan bilirim. Yani herkesin bir ya göt korkusu ya bir saygısı var bu konuda. Bunu diyeceksin. Bu bir gerçek, tamam mı? Ee, bizim kızacağımız şey sadece şu. Böyle bir şey koz olarak kullanıyorsunuz. Ne bileyim siyasi olarak kullanıyorsunuz.
Ha evet, aynen öyle.
Bunu eleştirebiliriz.
Aynen öyle.
Ne bileyim işte akraba diye belki buna burada şeyler tanıyorsunuz falan ama ürünün kendisini eleştirme çünkü orada bir yüzlerce binlerce mühendis çalışıyor ve bu mühendisler AK Parti falan değil hepsi en azından.
Saçmalık. Yazılım üretiyor. Aynen öyle.
Bunlara da şey yapıyorsun. Bunlara da saygısızlık yapıyorsun. Sonuçta bir ekip işi bu. Yapmışlar adam. Sen de yap. Yani bu kadar basit. Burada şey eleştirebilirsin.
Selçuk Bayraktar'ın
Başkalarına da böyle imkan verilseydi. İşte damat olduğu için daha bunu, bunu bu eleştiridir. Bunu yapabilirsin. Ama sonucu inkar etme anasını satayım. Yani bu çok iyi.
Ya bir de abi bu iş birini desteklemek olacaksa ya bu konularda, yani teknoloji, mühendislik konusunda konularında destekleyerek bir şey olmaz. Bir şey üretirsin gerçekten, e, bunun karşılığını Türkiye.
Ya eleştiri şu İbo. Başka şeyler de vardı.
Hı hı.
Başka projeler de vardı. Onlar bu desteği görmedi. Eleştiri bu. Ki bu haklı bir eleştiri. Bu yapılabilir.
He tamam, buna kimse bir şey
hala da var o
Bunda hiçbir sorun görmüyorum.
demiyor.
projeler.
Aynen. Ama ama ya aynen ama şu şöyle bir şey var.
Bunda hiçbir sorun görmüyorum.
Ee, ben buna zaten ben de katılıyorum. Adamların söylediği şey mesela İngiltere'nin savunma bakanı Türkiye'ye geliyor. Tamam mı? Türkiye'ye geliyor. Bu Baykarlarla görüşüyor yani. Bu adam diyor ki İngiltere Savunma Bakanı diyor ki bu diyor SİHA diyor. Bu Türkiye'nin yaptığı SİHA'lar game, yani oyun değiştirici diyor. Bunu İngiltere'nin Savunma Bakanı söylüyor. Hani bunları basite alıyorlar. Yok efendim neymiş montajmış, şuymuş buymuş. O zaman gitsin başkası satın alsın. Yani Türkiye niye baya gelip Türkiye'den alıyor?
Öyle olmuş olsa, abi montaj olmuş olsa bir sürü ülke istiyor böyle bir teknolojiyi.
Ha,
Yeme beni.
aynen öyle. Ya abi
Ben bunlar hakkında Korektif, Korektif diye bir grup var Almanya'da. Gazetecilerden oluşuyor. Bayraktar'ın çalıştığı şeylerle çalıştılar. Çalıştılar diyorum, pardon, incelediler. Bayraktar bazı yerlerden, pardon Bayraktar değil Baykar. Bazı yerlerden şey alıyordu ya. E, parçalar marçalar Almanya'dan mı?
aynen. Motor Ukrayna'dan geliyor.
Şu, onları incelediler. Heh, bunları incelediler.
Ve çıkardıkları şey şu, baskı yapıyorlar onlar orada. Mesela satmayın Türkiye'ye, savaş suçu yapıyor Türkiye falan diye.
Aynen.
Bunun sonucu olarak da mesela satmayı kesiyor birçok firma. Fakat adamlar e, şeyi çözdüğü için sistemi, sistem Kanada'da var ama ben Almanya'daki bir şeyden bahsediyorum.
Kanada.
Özellikle bir e, raket galiba şey vardı. Bir bombanın ucu mu ne öyle bir şey vardı. Bu sisteme ihtiyaçları varmış diye.
Evet evet ambargo uyguladılar.
Bunlar da dört beş sene çalışmışlar. Baykar grubu ve kendileri yapmışlar artık bir zaman sonra.
Aynısı, aynısını abi şöyle oldu.
Çözmüşler mevzuyu.
Kamerasını bu altındaki kamerasının e, Kanada'dan alınıyordu. Kanada vermedi. Türk mühendisleri e, Aselsan'da birlikte.
Kanada vermedi de Kanada vermedi de şey arka planını anlat. Ermeniler baskı yaptı orada. Bir de diaspora görsün bizim.
Tabii tabii. Aynen öyle. Ya orada zaten o bölgelerde hep Ermeniler. Mesela Kaliforniya'da Kaliforniya'da işte Türkiye bu siyahlarla destek veriyor diye Türkiye Kaliforniya bölgesinde Türkiye yaptırım uygulattı bu Ermeni lobisi. Neyse bu Kanada'da işte Türkiye'ye vermedi. Şey bu nedir altındaki bu kamera sistemini. Türkiye bu sistemi şeyden elde etti. Kendi mühendisleri üretti ve o şirket battı. Yani şu o şirket e, o kısım departmanı kapattı. Ama şu an Türkiye o siyah parçasını kendisi elde ediyor yani kendisi üretiyor. Yani Türkiye'nin
Bizim eleştireceğimiz tek şey şudur. Ben, benim kişisel eleştirimi söyleyeyim sana. Birincisi e, şeylere katılıyorum. E, Başkalarına verilen destek verilmedi. Bu eleştiriye katılıyorum ama sonuca eleştiri saçma buluyorum. Çünkü sonuç ürün ortada. Ürün gayet ortada dünya çapında. İkinci olarak da e, Bayraktar'ı, Baykar'ı siyasi olarak çok fazla kullanmaya çalışıyorlar. Bu can sıkıyor artık.
aptalca abi.
Evet. Can sıkıyor.
Mesela adam diyor ki bak en büyük zararı aslında bayraktarlara veriyorlar. Yani Baykar, e, Bayraktar ailesine. Adam mesela diyor ki ekonomi kötü diyor. O diyor ki "E, Bayraktar üretiyoruz." Abi ne alakası var? Ne alaka?
Ama başka şeyi yok. Bir A K P tarafına baksan başka argüman, argüman yok.
Ha işte tamam e, yok ama işte aynen ya tamam.
Başarı yok çünkü. Bu başarı da onların değil. Bu başarı da onların değil.
Ya bak mesela abi, e, bunu söylemesi en çok Bayraktar ailesine zarar veriyor. Yani adamın yaptığı işi adam diyor ben ekmek bulamıyorum diyor Bayraktar yapıyoruz diyor. Ne, ne alakası var? Yani yap- yaptı dediği, dediğin gibi zaten başka bir şey olmadığı için bunu söylüyor bu söylemde bulunuyor.
O da pek rahatsız değil gibi be. O da ayrı konu da neyse.
Onun ideolojisi üzerinden eleştirebilirsin, kişiliği üzerinden eleştirebilirsin de ortaya koyduğu ürünle, işle eleştirmek saçma.
Ya, ürün bir de şey tek kişi değil. Cevap bu da çok önemli.
Evet, ekip.
Birçok birçok yazılımcı var ve bu insanlar A K P'li değil. A K P'li olanı da şey hani haksızlık olmasın.
Hayatlarını verdiler.
Ne olursa olsun.
Hayatlarını verdiler.
Adamlar bir şey veriyorlar orada bir iş var yani saçma buluyorum. Neyse uzattık kusura bakmayın.
Bir de abi bu, bu tamam ben bu son bir şey söyleyeyim. Bu sistem zaten AK Parti'den önce de bu şeye başlanmıştı. Bu siyah e, İ- özlem İHA projesine. O zaman hatta Ahmet Yavuz Paşa var. O kendisi e, neredeydi hatırlamıyorum da çok e, doğu bir ilde bu İHA'ların işte Öz, e, Özdemir Bayraktar babaları yanlış hatırlamıyorsam ismini Özdemir, Özdemir Bayraktar e, Bayraktar'dı işte neyse. Ee, onlar zaten bu sistem AK Parti'den önce de başlamış. Aşama aşama büyüyor. Bu şirket birden ortaya çıkmıyor.
Yani rakamları görmeden spekülatif olarak şu kadardı bu. Satış maliyeti de olabilir beş buçuk milyon dolar.
Peki dünyadaki etkisini propaganda olarak mı görüyorsunuz yoksa inanıyor musunuz bu etkiye?
Şimdi bakın bunun Azerbaycan'da kullanıldığını biliyoruz.
Ukrayna'da.
Ukrayna'da şimdi kullanılıyor. E, Belli ölçüde Güneydoğu'da kullanılıyor. Ki Güneydoğu'da kullanılması, bu tip bir aracın Güneydoğu'da kullanılması son derece doğru bir olaydır. Son derece doğru bir olaydır. Çünkü F on altılarda Güneydoğu'yu istediğiniz kadar bombalayın, hiçbir işe yaramaz. Hiçbir işe yaramaz. Geçerken bir futbol sahasında bir şey bırakıyorsunuz. Hiçbir işe yaramaz. Kayaları dövmekten başka hiçbir şey yaramadı otuz senedir de. Fantomlarla başlayıp F on altılarda devam eden bombardıman sortileri. Orada alçak, yani F on altıya nazaran alçak uçuşta olan ve yavaş uçuşta olan saldırı araçları lazım. İHA'lar ve SİHA'lar bu konuda doğru tespittir, doğru üretimdir. Maliyetine bakmak lazım. Hükümetten aktarılan kaynağa bakmak lazım.
Ha, bunu demiş ama adam.
Bunları bilmeden bir, daha fazla bir yorum yapmanın doğru olduğunu düşünmüyorum.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Merhabalar Sayın Uzan, Barış Onaylı ben. Ben sizin
Bu arada son bir şey söyleyeyim bu bayraklarla ilgili. Türkiye şey bu koronavirüs sürecinde e, kar eden, en fazla kar eden e, işte neydi ya? Hava şirketlerinden iki veya üçüncüydü. Ba- Baykar şirketi.
sınır ötesi harekatlarla ilgili düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum.
Teşekkürler.
Şeyi mi kastediyorsunuz? Suriye'yi mi kastediyorsunuz?
Evet, evet.
Suriye tamamen yanlış bir olaydır. Suriye tamamen yanlış bir olaydır. Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Suriye'de Sünni nüfus çoğunlukta, Şii iktidar var diye Davutoğlu döneminde başlatılan bir operasyondan bahsediyoruz. Hatırlayacaksınız, Şam'da Emevi Camii'nde namaz kılacağız şeydir demiş.
Süleyman Şah Türbesi'nde.
Hayır, türbeden önce Şam'da namaz kılacağız. Tamam? Ve Türkiye Suriye'deki iç savaşın destekçisi, finansörü ve baş aktörüdür. Bunun bedeli de sadece bir yirmi otuz milyar dolar değil, altı milyon da yeni vatandaş olarak gelmiştir. Yani yeni vatandaş derken biraz e, alaycı bir şekilde söylüyorum. Yeni e, komşular olarak gelmiştir. Türkiye, Suriye'den Türkiye'ye P Y D'nin veya Y P D'nin her gün ismi değişen bu örgütlerin bir saldırısı olmadı. Benim bildiğim olmadı. Türkiye'nin Suriye'de asker bulundurmasını gerektirecek hiçbir şey yok. Hiçbir gerekçe yok. Ve bu konuda geri adım atmak üzere zaten. Hiç merak etmeyin. Onun için sınır ötesi operasyonlar belli bir şekilde Irak için daha geçerli olan bir şey. Onun dışında da başka bir şey yok zaten. Yani Avrupa Birliği'ne ve NATO'ya da savaş açamayacağımıza göre.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.